Aşağıdakilerden hangisi Melek'in yazdığı cümlelerdeki anlatım bozukluklarının sebeplerinden biri değildir? Melek, anlatım bozukluğu bulunan bazı cümleler yazmıştır. Bir ben kaldım ortasında kavganın, bir de karanfil yürekli çocuklar. Kaldım benim yüklemim. Kim kaldım? Ben. Gördüğünüz gibi öznem. Arkadaşlar, buradaki karanfil yürekli çocuklar ifadesi de öznedir. Ben bu özneyi peki ortak yükleme bağlayabilir miyim? Bir ben kaldım, karanfil yürekli çocuklar kaldım diyemem arkadaşlar. O zaman karanfil yürekli çocuklar öznesinin bir yükleme ihtiyacı var. Bakın, karanfil yürekli çocuklar kaldı diyebilirim. Böyle dediğimde arkadaşlar burada bir yüklem eksikliği olduğunu görmektesiniz. Dolayısıyla öge eksikliği var. B şıkkını eliyorum. Kirpiler sıcaklıkların 4-5 dereceye kadar düştüğü zamanlarda kış uykusuna yatmaktadırlar. Kirpiler, buradaki lerleri gördünüz arkadaşlar. Eğer benim öznem insan çoğuluysa yüklemim tekil olmalı. Buradaki lerleri cümleden atmalıyım. Burada bir özne yüklem uyumsuzluğu görmektesiniz. C şıkkında elerim. Kocası her mezarına geldiğinde eşi için diktiği çiçeklerin yok olduğunu görüyordu. Arkadaşlar şöyle olması gerekiyor. Kocası mezarına her geldiğinde, yani her ve mezarına ifadelerinin yer değiştirmesi lazım. Dolayısıyla her sözcüğünün yeri yanlış. O zaman diyorum ki sözcüğün yanlış yerde kullanımı, Edirne şıkkı da doğru. Devam edelim. Bu yaptığını bir seferlik görmezden geliyorum. Bu yaptığını, senin bu yaptığını diyebiliyorum. Onun bu yaptığını diyebiliyorum. Başına hem senin hem onun zamirini getirebiliyorsam burada kesinlikle bir anlam belirsizliğinden bahsedebilirim arkadaşlar. İki zamirden birinin tercih edilmesi gerekiyordu anlam belirsizliğine meydan vermemek için. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi anlam belirsizliği var. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılması ile ilgili bir hata yok. Cevabımız Denizli şıkkı. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Bakalım o halde. Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın. Taze söğüt dalı, nasıl söğüt dalı? Taze. Buradaki nasıl isme sorduğum için aldığım yanıt niteleme sıfatıdır. Dolayısıyla niteleme sıfatını eliyorum.
Gel bana her gece sen, her gece arkadaşlar belgisizlik anlamı katmış. Belgisiz bir sıfattır. O da benim için belirtme sıfatıdır. Biliyorsunuz belirtme sıfatının alt başlıkları var. İşte işaret sıfatı, sayı sıfatı, soru sıfatı, belgisiz sıfat diye. Edirne şıkkını da eliyorum. Gönlüme dolmalısın, tatlı gülüş. Yine buradaki tatlı niteleme sıfatı pek yaraşır. Ne kadar yaraşır? Pek yaraşır. Miktar zarfı olduğunu görüyorsunuz. Evet. Gözlerin ömre bedel, ah ne güzel derken buradaki ah ünlemdir. Bunu da şöylelikle eledim. Cevabım bağlaç olacak. Ne güzel ne güzel derken arkadaşlar buradaki ne yani nasıl güzel sıfat olarak kullanılmış. Ne yok burada? Bağlaç yok. Cevabımız Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülün kaldırılması anlam belirsizliğine yol açar bakalım. Kaderimde yazan aşk sonunda beni buldu. Bunu kaldırdığımda arkadaşlar herhangi bir sıkıntı olmaz. Yani kaderimde yazan aşk sonunda, aşk sonunda herhangi bir tamlama oluşturmadı. Dolayısıyla burada bir sıkıntı olmaz. Bunu eledim. Bu dereceyi elde etmemde bütün yıl boyunca desteklerini hiç eksik etmeyen, hep yanımda olan anneme, babama, öğretmenlerime sonsuz teşekkür ederim derken arkadaşlar eş görevli sözcüklerin arasına gelmiş. Burada da yine iki tane sıfat fiili bağlamış. Yine eş görevli sözcüklerin arasına gelmiş. Bir anlam belirsizliğine yol açmaz bunları kaldırmam. Bunu da şöylelikle eledim. Bergson'un süre kavramından etkilenen yazar akıp giden zamanın yerine yaşanan zamanı koyar derken burada da yine bir şey yok. Özneyi belli etmek için kullandı burada da. Bunu da eledim. Yangın devam ediyor. Yangının kontrol altına alınması da kolay olmayacağı benziyor derken sıralı cümleleri ayırdı. Burada da bir anlam belirsizliğine yol açmaz. Türkçe öğretmeni Ezgi'den Nisan. Türkçe öğretmeni Ezgi mi yoksa bir Türkçe öğretmeni X bir hoca olsun o. Ezgi'den Nisan ayının sonuna kadar ödevini tamamlayıp getirmesini istedi. Arkadaşlar cevabım Edirne şıkkı. Türkçe öğretmeni olan Ezgi mi? Yani Ezgi, Türkçe öğretmenin adı mı Ezgi yoksa bir Türkçe öğretmeni Ezgi isimli bir öğrenciden Nisan ayının sonuna kadar ödevini tamamlamasını mı istemiş? İşte buradaki anlam karışıklığını önlemek adına arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki virgül kullanılmış. Dolayısıyla bunu kaldırdığımda anlam belirsizliği ortaya çıkar. Cevabım bundan dolayı E şıkkı.
Bu cümlelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Evet. Ünsüz ikizleşmesi, ünsüz türemesi demekti arkadaşlar. Daralma, yor ekini arayacaktık daha çok. Ünlü aşınması, iki tane ünlünün çakışması, ne asıl nasıl. Sert ünsüzlerin benzeşmesi, fıstıkçı şahap ünsüzleri aklımıza gelecekti ve dudak ünsüzlerinin benzeşmesi. Bakalım arkadaşlar. Geç kalmaması için o kadar tembih etmeme rağmen beyefendi yine ortalıklarda yok derken arkadaşlar burada ben herhangi bir şey göremedim. Dolayısıyla bunu bir eleyelim bakalım, bir kenarda dursun. Bu kadar basit bir hatayı böyle, bakın böyle ifadesine bakar mısınız? Bu öyleden geliyor. Dolayısıyla iki tane ünlü çakıştığı için bir tanesinden bir tanesi gitti. Buna biz ünlü aşınması diyoruz. C şıkkı doğru. Devam edelim. Gün boyunca kızgın güneşin altında ağaçların diplerini çapalandığından dudakları çatlamıştı. Çatlamıştı ifadesinde arkadaşlar şöyle açabiliriz. Çatlamıştı şeklinde. Ş sesi sert bir ses ve D sesini ne yaptı? Kendisine benzetti. Kendisi gibi sert bir ses yaptı. Dolayısıyla gördüğünüz gibi burada sertleşme ya da ünsüz benzeşmesi, sert ünsüzlerin benzeşmesi olduğunu söyleyebiliriz. Denizli şıkkında böylelikle elemiş oldum. Devam edelim bakalım. Çapalandığından burada yumuşama var ama yumuşamayı sormamış bana. Yılan ve pek çok sürüngen hayvan çatallı dilleri sayesinde kokuyu daha iyi algılıyor derken arkadaşlar algılıyor şeklindedir orijinali. Yor ekinin etkisiyle buradaki geniş ünlü ı ünlüsüne daralmış. Burada bir daralma olayından bahsedebiliriz arkadaşlar. Evet, ünlü daralması yaşandı. B'yi de eledim. Dudak ünsüzlerinin benzeşmesi arkadaşlar. B eki biliyorsunuz kendisinden önceki neyi ne yapıyor? M'ye çeviriyor. Yani şuraya baktığımızda tenbih şu şekilde tenbih ne olmuş? Bakın şurada B'nin etkisiyle tembih olmuş. Dolayısıyla buna biz NB değişimi de diyebiliriz. Evet, dudak ünsüzlerinin benzeşmesini de görüyorsunuz. Cevabımız ünsüz ikizleşmesi. Şöyle bir şey. Mesela red, reddi, sır, sırrı şeklinde, af, affı şeklinde bir şey aramamız gerekiyordu ama yok. Cevabımız Adana şıkkı. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
A şıkkı için diyor ki dönüşlü çatılı bir fiildir. Bakalım arkadaşlar. Dönüşlü çatılı fiilde fiilim L ya da N eki alacak arkadaşlar ve kesinlikle gerçek bir öznem olacak. Tabii ki gizli özne de gerçek özneden sayılıyor. Bakalım. İskitler Bozkır'ın getirdiği şartlar itibariyle kelimenin tam manasıyla asker doğuyorlardı. Şimdi bir kere L ya da N eki alan bir fiil yok burada. Şimdi doğuyorlardı ifadesine baktığımda bunlardan biri yok. Peki diğer yüklemlere de bakalım. Biliyorlardı. Yine buralardan biri yok. Buradaki eklerden biri. Görülmezdi bakalım. Bir kadın en az 3 düşman öldürmeden evlenmeye uygun görülmezdi. Başkası tarafından görülmezdi anlamını katıyor. Başkası tarafından anlamını katan fiilleri arkadaşlar ve yine de aynı şekilde L ya da N eki alan fiillere ben ne diyeceğim? Edilgen fiil diyeceğim. Dolayısıyla görülmezdi ifadesi benim için edilgendir. Tamam, devam edelim. İskit ordusunda yer alan bu kadın savaşçılara Amazon adı veriliyordu. Başkası tarafından bu ad veriliyordu. Başkası tarafından anlamını kattığı için yine edilgen. İskitler sanatsal eserlerinde gümüş, altın ve bronz madenini işleyerek değerli eşyalar ortaya çıkartıyorlardı. Burada da dönüşlülükten bahsedemeyiz. Geometrik şekillerden çok dağ keçisi, geyik, aslan, kartal ve balık gibi hayvan tasvirleri dikkat çekmekteydi. Çekmekteydi ifadesinde de böyle bir şey yok. İskitler bu bakımdan Bozkır'ın kuyumcuları olarak anılıyordu. Başkası tarafından anılıyordu anlamını verdiği için yine edilgen fiil olduğunu söyleyebiliriz. Dönüşlü çatılı fiil yok. Cevabım A şıkkı ama diğerlerine de bakalım. Bütün yüklemler birleşik zamanlıdır derken arkadaşlar iki kip olmasından bahsediyor ya da ek fiilin ikinci hali vardı ya, basit zamanlıyı birleşik zamanlı yapma. Bakalım. Doğuyorlardı. Şimdiki zamanın hikayesi. Bu doğru. Eledim. Biliyorlardı. Şimdiki zamanın hikayesi. Doğru. Görülmezdi. Mezmaz geniş zamanın olumsuzudur. Geniş zamanın olumsuzunun hikayesi. Doğru. Veriliyordu. Şimdiki zamanın hikayesi. Çıkartıyorlardı. Şimdiki zamanın hikayesi. Çekmekteydi derken arkadaşlar mektemakta yor ekidir. Dolayısıyla yine şimdiki zamanın hikayesi olduğunu görüyorsunuz. Anılıyordu derken şimdiki zamanın hikayesi. Bütün yüklemler birleşik zamanlıdır. B şıkkı doğru. 3 eylemsi çeşidi de kullanılmıştır. Bakalım. Getirdiği dık dik sıfat fiil. Doğru.
Evet, bakalım binmeyi, mema arkadaşlar isim fiil. Kullanmayı, mema isim fiil. Neyi görmemiz lazım şu an? Zarf fiili görmemiz gerekiyor. İşleyerek, erek arak zarf fiil. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiili bulduk. C şıkkı da doğru. Türemiş fiil örneklerine yer verilmiştir. Yani fiilin en az bir tane yapım eki alması. Vermek, verilmek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, anmak, anılmak gördüğünüz gibi arkadaşlar. İki tane de türemiş fiil gördük. Hatta görmek, görülmek. Evet, birden fazla türemiş fiil örneği var. Bunu da eliyorum. Fiiller haber kiplerine göre çekimlenmiştir. Şimdiki zaman kipine göre çekimlendi zaten hepsi. Gördüğümüz gibi haber kipidir zaten şimdiki zaman kipi. Dolayısıyla bunu da eledik. Cevabımız A şıkkı. Bu dörtlükle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor bakalım. İyelik eki almış sözcükler yani aitlik eki. Seni düşünmek güzel şey, seni düşünmek ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey demiş arkadaşlar. Şimdi sesi şöyle düşünmenizi istiyorum, sesi. Ben onun sesi diyebilir miyim? Dünyanın sesi. Bakın dikkat diyebiliyorum. O zaman buradaki i, iyelik kaçıncı kişidir? İyelik üçüncü tekil kişi. Dolayısıyla iyelik eki almış sözcük var. A şıkkını eliyoruz. Farklı yapıda sıfatlara yer verilmiştir diyor. Bakalım arkadaşlar. Ümitli şey derken türemiş sıfattır gördüğünüz gibi. Türemiş. Güzel şey derken güzel sıfatı herhangi bir yapım eki almadığı için basit sıfat olduğunu söyleyebiliriz. Sıfatın yapısını soruyorsa basit, türemiş, birleşik olarak bakmamız gerektiğini unutmuyorsunuz. Dolayısıyla B şıkkı da var. Belirtme haleki kullanılmıştır diyor. Sen, seni, belirtme haleki tabii ki doğru. Evet, C şıkkı da doğru. Hem edat hem bağlaç kullanılmıştır. Baktığımda buradaki gibi benim için bir edattır arkadaşlar. Ama ben bağlacı bulamadım. Cevabımız Denizli. Ad takımına yer verilmiştir. Ad takımı dediği şey isim tamlaması demek. Dünyanın sesi ifadesi arkadaşlar belirtili bir isim tamlamasıdır. Dolayısıyla E şıkkı da doğru. Cevabımız Denizli olacak. Bu cümle kaç farklı ögeden oluşmaktadır bakalım. Adam Şahmeran'a kendisini öldürmemesi için yalvarır. Yalvarır yüklem. Kim yalvarır?
Adam özne. Kime yalvarır? Şahmeran'a. Dolaylı tümleç. Niçin yalvarır? Kendisini öldürmemesi için zarf tümleci. Tamam. Şahmeran adama canını bağışlayacağını ancak kendisini buradan çıkaramayacağını söyler. Söyler yüklem. Kim söyler? Şahmeran özne. Kime söyler? Adama. Dolaylı tümleç. Neyi söyler? Canını bağışlayacağını ancak kendisini buradan çıkamayacağını. Baktığımızda arkadaşlar belirtili nesne olduğunu görmüş olduk. Kaç farklı öge var? Bir yüklem, bir belirtili nesne, bir dolaylı tümleç, bir özne, bir de zarf tümleci. Dolayısıyla arkadaşlar 5 farklı ögeden oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Üçüncü sözcük sıfat fiil eki almıştır. Bakalım. Sertleşen kar tabakası. Sertleşen, buradaki en an sıfat fiil ekidir. Doğru arkadaşlar. Sıfat fiil eki almış, ay eliyorum. Dördüncü sözcük birden çok yapım eki almıştır. Yürüyüş ifadesine bakıyorsunuz. Yürümekten, buradaki y yardımcı ses, yürüyüş, ler, l ifadesine baktığımızda arkadaşlar yürümekten yürüyüş bir tane yapım eki, lerler çokluk eki, o da bir çekim eki arkadaşlar. L, la vasıta eki, o da yine benim için bir çekim eki. Gördüğünüz gibi sadece bir tane yapım eki almış. Cevabım Bursa. Birinci sözcük isimden fiil yapım eki almıştır. Bakalım. Kötüleşmiş. Bakın şöyle kötü isim soylu bir sözcük. Kötüleşmek isimden fiil yapım eki, C şıkkı da doğru. Beşinci sözcük yalın halde kullanılmıştır. Dengeli ifadesine bakıyorsunuz. Belirtme hali, yönelme, ayrılma ve bulunma hal ekini almayan sözcükler yalın haldedir. Dolayısıyla bunlardan birini almadığı için yalın haldedir. Bu da doğru. İkinci sözcük hem yapım hem çekim eki almıştır. Zorluklarına ifadesine bakalım beraber. Zordan zorluk, zorluklar, ı ve na ekine bakıyorsunuz. Zordan arkadaşlar zor isim kök, zordan zorluk isimden isim yapım eki. Lerler zaten bir çekim eki, diğerleri de zaten çekim eki. Hem yapım hem çekim eki aldığını söyleyebiliriz. Bu da doğru. Cevabımız Bursa şıkkı. Bu parçada altı çizili sözcüklerin hangisi yapı bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakalım. Şimdi bugünü, şimdi arkadaşlar yapı bakımından diyorsa öncelikle neye bakmamız gerekiyor? Sözcük basit mi? Sözcük türemiş mi? Sözcük birleşik mi? Buna bakmamız lazım. Bugün sözcüğüne baktığımızda birleşik, bu ve gün sözcükleri birleşmiş.
Çocuklarının sözcüğüne baktığımızda şu aldığı eklerin tamamı çekim ekidir. Çocuk ifadesinin anlamı değişmediği için yapısı bakımından basit. Dışında ifadesine baktığımızda yapısı bakımından basit. Metinler yapısı bakımından basit ve ötesinde ifadesinin yine yapısı bakımından basit sözcük olduğunu görmektesiniz. Cevabımız Bursa şıkkı olacak. Yukarıdaki numaralanmış ifadelerden hangisi devrik bir fiil cümlesidir? Devrik arkadaşlar yüklem, şöyle yüklemi sonda olmayan cümlelerdir. Fiil cümlesi ise arkadaşlar zaten mek mak ekini alması gerekiyor yüklemimin. Bakalım. Kısa bir öyküdür hayat uğruna upuzun acılar çektiğimiz. Öyküdür ifadesi benim yüklemim cümle devrik ama isim cümlesidir. Dolayısıyla biri eliyorum. Kalmak için bir sebebi olmayanın gitmek için bahanesi çok olur derken yüklemim sonda olduğu için kurallı bir cümledir. 2'yi de eliyorum. Kendi ışığına güvenen başkasının parlamasından rahatsızlık duymaz derken duymak fiil cümlesi ama yüklem sonda olduğu için devrik değildir. Bu yüzden eliyorum. Yarım kalan tablolar hep keder veriyor insana derken arkadaşlar veriyor ifadesinin yüklem olduğunu ve ortada yer aldığını görmektesiniz. Fiil midir? Evet, vermek fiildir. Ortada mı? Evet, yani devrik cümle ve fiil cümlesidir. Cevabım şöyle E şıkkı olur. Dayanılması en zor acılar insanın içinde gizlediği acılardır derken arkadaşlar acılardır ifadesi yüklem ve sonda olduğu için devrik değil kurallı bir cümledir. Bunu da elerim. Cevabımız Denizli şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? İzmir Çevre Otoyolu, otoyolu bitişik yazılır arkadaşlar. Cengizhan Kavşağı, İmar Kavşağı yol ayrımı arasında yol yapım çalışmaları nedeniyle ulaşım kontrollü gerçekleştiriliyor. Burada ben herhangi bir sıkıntı bulamadım ve devam ediyorum. Marmara'nın kuzey kesimleri. Marmara özel isim, kendisinden sonra gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmış. Yön bildiren sözcükler özel isimden sonra geldiğinde küçük harfle başlar. Doğru. Karadeniz kıyılarında Karadeniz özel isim büyük harfle yazılır. Doğru. Kıyılarında yer yer pus ve sis hadisesi bekleniyor. Burada da bir sıkıntı yok. A ve B'yi eliyorum. Hava sıcaklığının yurt genelinde mevsim normallerinin üzerinde seyredeceği, ünlü düşmesi yaşadığı için bitişik yazılmış, seyretmekten geliyor. Tahmin ediliyor ifadesi de arkadaşlar herhangi bir ünlü düşmesi ya da ünsüz türemesi yaşamadığı için ayrı yazılır. Bu da doğru. C'yi de eledim.
Yaz tatilini boş geçirmemek, aynı zamanda İngilizcesini ilerletmek için kursa yazılmayı düşünüyormuş derken İngilizcesini ifadesi doğru yazılmış. Çünkü şöyle düşünün. Özel isimler yapım eki aldığında ki buradaki CC yapım eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Onun üzerine gelen çekim ekleri de artık ne olmayacaktır? Kesme işaretiyle ayrılmayacaktır. Yani özel bir isim önce yapım sonra çekim eki alırsa kesme işaretiyle ayrılmaz. Ne gibi? Tıpkı şöyle mesela Türkçesini geliştirmişti dediğimizde Türkçesi sözcüğünde olduğu gibi herhangi bir kesme işareti gelmeyecektir. Denizli şıkkında eliyorum. Van'ın Edremit ilçesine bağlı Eminpaşa mahallesinde hafta sonu elektrik doğru yazılmış. Kesintisi yaşanacak derken doğru. Mahallesini yazarken gayet doğru yazmışlar ancak il, ilçe, köy, kasaba, belde gibi sözcükleri özel isimle birlikte yazıldığında cümlenin ilk sözcüğü olmadığında küçük harfle yazılmalı. İlçesine derken böyle yazılmalı. İlçenin i'si küçük ve kesme işaretine gerek yok. Cevabımız Edirne şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ad takımı kullanılmamıştır? Tarihin sıfır noktası. Bakın tarihin noktası. Burada bir belirtili isim tamlaması var. Olarak tanımlanan Göbekli Tepe sanal ortamda en çok ziyaret edilen yerlerden biri, yerlerin biri. Şuradaki dendan ın in yerine kullanılabiliyor biliyorsunuz. Evet, burada iki tane isim tamlaması gördük. A şıkkını eliyorum. B şıkkına bakıyoruz. Basketbol dünyasının gelmiş geçmiş en büyük yıldızı derken arkadaşlar basketbol dünyası belirtisiz isim tamlaması. Nitelendirilen Michael Jordan'ın imzalı ayakkabısı açık artırmada 560 bin dolara alıcı buldu derken burada belirtisiz isim tamlamasını bulduk. B şıkkını da eliyorum. Bir soruna çözüm bulmak istendiğinde önce onu her yönüyle derinlemesine araştırmak faydalıdır derken arkadaşlar ben burada herhangi bir isim tamlaması bulamadım. Bir sorun burada sıfat tamlamasıdır. Her yön sıfat tamlamasıdır. Ama ne yok arkadaşlar, burada isim tamlaması yok. Bir kenarda dursun, sağlamasını yapalım. Hiç vakit kaybetmeden milyonların sevgilisi, bakın gördüğünüz gibi belirtili bir isim tamlaması. Ünlü sanatçımızı davet etmek istiyorum. Burada başka yok, sadece bir tane belirtili isim tamlaması var. Bunu da eledim. FOMO adında bir korku ortaya çıkmıştır. Sosyal medyadaki gelişmeleri kaçırma korkusu. Ne korkusu? Sosyal medyadaki gelişmeleri kaçırma korkusu. Belirtisiz isim tamlaması olarak adlandırılan bu durum insanlarda kaygı bozukluklarına sebep olmakta. Ne bozuklukları? Kaygı bozuklukları derken yine belirtisiz isim tamlaması var. Bunu da eledim. Dediğim gibi cevabımız C şıkkı.